Arkadaşlar, daha önce de bahsetmiştim. Kur şehri var burada. Şu anda Kur şehrini kuş bakışı görebileceğimiz bir dağın eteğinden seyretmekteyiz. Çok güzel, anlattığım gibi doğal yeşillikli manzaralar söz konusu. Buradan da yukarıya tırmanarak Arise dediğimiz yakınlarda bir daha karakteristik bir bölge var. Oraya doğru çıkacağız. Evet değerli arkadaşlar, İsviçre seyahatimizin 3. gününde de Alplere gene tırmanmaya devam ediyoruz. Arosa diye bir bölgeye hareket ettik. Burası biraz tanıtmak gerekirse aynı şekilde bir kayak merkezi ve çeşitli tesisler var. İsviçre dediğimizde çok miktarda kayak alanları, kayak tesisleri bulunmakta. Avrupa'dan pek çok kişi özellikle kış aylarında buralara gelmekte ve gerekli sportif aktivitelerini yerine getirmektedirler. Şu anda gördüğünüz gibi doğal güzellikli yollar, yol kenarlarında yerleşim alanları mevcut. İşte meşhur merak edilen Alp Dağları'nın görüntüleri izlemektesiniz. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu yüksekte gözüken tepeye kadar tırmanıyoruz. Ve kuş bakışı Alp Dağları'nda seyretme imkanı bulacağız. Yaylaları, ovaları seyretme imkanı bulacağız. Şu anda bir inşaat çalışması var. Trafik durdurulmuş vaziyette. Işık yanıyor.
Evet, tırmanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz yolların dağ yamaçları tarafı heyelandan yola bir şekil kaya veya benzeri çakıl gibi şeyler düşmemesi için koruyucu duvarlar yapılmış. Dingin bir ortam, rahat, huzurlu bir seyahat yapıyorsunuz. Değişik bir ruh halini oluşturuyor insanı. Evet değerli arkadaşlar, şimdi Alplere tırmanırken hemen bazı yolları genişleterek bir seyir alanı gibi yer yapmışlar. Bu Valmiş Şahin yolu üzerindeyiz. Şu karşıda gördüğünüz belediyenin tesisleri. Burada da Forst Verkhof dedikleri bir yer. Yani burayı belirlemiş orman ağaç kesen marangozların işlerini yaptığı, düzenlemesini yaptığı yerdir burası. Şu anda dağları görüyoruz. Karşı tarafta ayrıca bir Dorf dedikleri bunların bir yerleşim alanları daha var. Dağların ortasında şurada özel bir ağaçlanmamış veya bir cevher olan bir yerde aynı şekilde. Buralara böyle yaygın bir şekilde yerleşmişler. Her yer dağ ve yeşillik. Evet değerli arkadaşlar, size ayrı bir bilgi daha vereyim. Yani buralara tırmanmak için illaki bir araba bulmak durumunda değilsiniz. Otobüsler de geçmekte ve durakları var. Duraklarında ise hangi saatte otobüsün geçeceğini gösteren bilgiler ve güzergah bilgileri verilmekte. Dolayısıyla buralara da belediye otobüs hizmeti vermekte. Arosa'ya bağlı bir köyün içerisinden geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bu köyde marketi ve benzin alabileceğiniz yerler de mevcut.
Değerli arkadaşlar, Arova'nın bir köyünün yakınlarına yine geldik. İsmi Languis. Burada da yerleşim yerleri var gördüğünüz gibi. Ve seyir alanı gibi bir genişletmiş. Buradan oturup, banka oturup seyredebiliyorsunuz rahatlıkla. Şimdi ben de sizin adınıza oturup buradan seyredeyim ve biraz da bir şeyler anlatayım size. Şu anda karşıda gördüğünüz bir köprü. İki tane yamacı birleştirmiş. Fakat bu köprünün en enteresan özelliği köprüden tren geçmekte. Otomobiller için bir köprü değil. İki dağ yamacını birleştirmişler ve oradan tren geçmiyor. Tabi buralara kadar tren seferleri yapılabiliyor. Biraz da sizi şöyle yamaçlara doğru gezdireyim. Bilemiyorum, bizim Karadeniz kıyılarını gezdiyseniz oralarla belki videoyu seyrederken kıyaslama imkanı bulabilirsiniz ama buralara kadar tren getirmeleri çok önemli bir gelişme. Buralarda dikkat çeken yerler olduğu için görüntüyü açıyorum arkadaşlar. Yani sizi sıkmamak için ara ara kapatıyorum.
Burası işte dediğimiz Volg.
Folk.
Prima Volg dedikleri işte.
Beringe.
Bunun aşağısı işte. <clears throat> Üstü ev, aşağısında
Burası da işte köylülerin alışveriş yaptıkları marketler. Aslında bu bakkal değil, bir sanki bakkallar zinciri gibi. Yani aynı şey kurum buralardaki köylere bu hizmeti veriyor. Her zamanki olduğu gibi kiliseleri. Bunlar arkadaşlar her yere birer kilise şey yapmışlar. Kiliseden vazgeçmiyorlar. Değerli arkadaşlar, burada da kilometre tabelaları bu şekilde küçük boyutta Arosa 3,5 kilometre yazdı. O şekilde yolları tabelalandırmışlar. Biraz önce de bisikletler için, yürüyüş yapanlar için bile yol gösterici tabelalar koymuşlar. Biraz önce söylemiştim, demiryolu buralara kadar çıkıyor. Köprüsünü anlatmıştım. Gördüğünüz gibi yan taraftan tren, demiryolu elektrikli. Yanından gitmekteyiz.
Ama sizlere bu tanıtımları yapıyoruz. Buralara gelmek isteyen arkadaşları ön bilgilendirme amacıyla.
Şimdi devamlı gelir.
Geyik resmini koymuşlar. Burada geyik avcılığı yapılabilir anlamında izin aldığınız takdirde tabii. Bakın şu anda burada da bir ayı şeyi var. Evet, Arosa tabelası geldi. Arosa'ya yaklaştığımız anlamında. Arosa da bizdeki bildiğimiz ilçe modunda bir yer. Ona bağlı köyleri var. Ha, şurada tabela. Rakımı bulmaya çalışıyorum sizin için ama bir kere 2000'in üzerinde. Belki 2500'lerdeyiz.
Burası giriş.
Evet, Arosa girişine geldik. Bayrakları, kendi eyalet bayrakları. Arosa'ya geldik arkadaşlar. Alplerin neredeyse tepesinde büyükçe bir yerleşim alanı oluşmuş. Apartmanların boşluğu görüntüleri. Mini bir göl. Sanırım ya suni ya göl gibi.
Arosa. Değişik bir süslemeli yapı görüyoruz. Altında market var sanırım. Eczanenin yanından geçiyoruz. İşte Alplerin en üst tepelerinde bir yerleşim alanı. Arosa. Kurdan 60-70 kilometre uzakta. Buraya tren bile geliyor arkadaşlar. En tepede de bir kiliseleri mevcut. Arosa Enerji herhalde elektrik sisteminin kontrol edildiği yer, işletildiği yer. Burada karakteristik yine binalar. Deniz seviyesinden yüksekliği onu bulduk. 1775 metre. Arosa. Otel Alponse. Çok sayıda otel var. İstenirse rahatlıkla yer bulunabilir. Tabelamızı görüyoruz. Arosa tatil.
Evet, büyükçe bir yerleşim merkezi olduğu belli arkadaşlar. Alplerin tepelerinde. Evler kendilerine karakteristik, özgü, bakımlı bir şekilde oluşturulmuş. Şu karşıda gördüğünüzde gene aynı şekilde bir teleferik kayak alanlarına çıkartıyor. Buraları kışın bembeyaz örtü içerisinde oluyor ve kayak yapmak isteyenler için her türlü eğimde alan, arazi mevcut. Evet değerli arkadaşlar, Arosa'nın en yüksek bölgesinden şu anda görüntüler vermekteyiz. Arosa'nın altta görülen yer Arosa'nın giriş kısımlarından birisi şu anda. Artık burası son durak. Buradan sonra bir yere gidiş olmuyor. Ama birkaç tane daha teleferik hattı olduğunu görmekteyiz. Kışın buralar özellikle karla olduğu için kayakçılar için birebir bir kayma alanı oluşturuyor. Ağaçlar içinde yerleşim yerini yapmışlar. Şu anda biraz önce bahsetmiştim, bir gölleri vardı. Orayı üstten görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bura düzlük alan, Arosa'nın yerleşim alanı bunu oluşturmuş. Tabii bakan evler de mevcut.
O belediye otobüsü sadece Arosa için.
Hı.
İçi. Bu içi için yani. Sadece ne diyeyim?
Ama geliyor.
Polvet için.
Geliyor yani. Aşağıdan belediye.
Aşağıdan değil. Bu sadece Arosa'nın içinde.
Arosa içi.
He, Arosa için.
Ama aşağıdan da belediye otobüsü gelebiliyor diyor.
He, geliyor canım.
Ama o
He, geliyor geliyor. Postanesi.
ha.
Şimdi o dediğim kısma çıkıyoruz öbür tarafına artık. Yani orada da öbür taraf dediğim mi 3-4 tane daha ayrı otel var yani.
Öyle mi? Nasıl istersen. Aynı yoldan da dönebiliriz. Orası şeyse pek bir doğal şeyi falan yok diyorsan, böyle daha sıkıcı diyorsan aynı yoldan da dönebiliriz.
Yok.
Şey değil.
Burası şu kur yazıyor diye geldiğimiz yol, yanlış girdim şimdi.
Ha.
Şu ileriden çıkacağız.
Kur.
Bu da büyük, görmüşsün her yerde kop alışveriş aynı.
Kop. Gıda üzeri market mi? Arosa'nın tepelerinde en üst bir yere geldik. Şurada Arosa'yı gösteren bir yerleşim harita görmektesiniz. Ve doğa yürüyüşü yapan insanlar, bir de Venice British Hotel mevcut burada. Evet, gördüğünüz gibi otobüs durağı aynı şekilde böyle en üst Alplerin üst tepelerine yakın yerleşim yerlerinden birisi.
Evet olur Samet.
Tabi buralar kışın daha hareketli hale geliyor. Değerli arkadaşlar, biraz önce bir harita göstermiştim. Bu haritayı biraz açıklamak isterim size. Teleferikleri de işlemişler. Şu anda Arosa'nın içerisinde geçtiğimiz küçük göl, Untersee dediğimiz bir göl. Bu tepeleri işlemişler haritaya. Şu anda gördüğüm şekliyle Parpanbaner Rothorn diye 2865 metre yüksekliğinde bir rakıma sahip en üst tepesi. Ve oraya kadar da teleferikle çıkılıyor arkadaşlar. Şu siyah gördüğünüz hatlar teleferik hatları.
Evet, şu anda teleferiği görüyoruz.